Evet, merhabalar. Ceviz bahçemiz istediğimiz bakımları görmedi. Biraz da fidancının azizliğine uğradık. Cinsine doğru fidanlar verilmedi. Bahçeyi tesis eden arkadaşın hataları falan derken sularımızın kesilmesi gibi sebeplerden dolayı bahçemiz biraz istediğimiz seviyeye gelmedi. Şimdi bahçemizi yeniden canlandırmak için çalışmalar yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Çalışmamız öncelikle bahçeye su getiriyoruz. Gördüğünüz gibi kepçemiz orada çalışıyor. Yaklaşık 1300-1400 metre mesafede bir kuyumuz var. O kuyudan aldığımız suyu bahçeye getireceğiz inşallah. Projemiz şu üst taraflara, en yüksek kot seviyesinin olduğu yerlere bir havuz, bir depo yapmak, suyu orada biriktirip ondan sonra bahçeye, hatlara dağıtmak hevesindeyiz, amacındayız. Daha önce o üst taraftaki köşede bakın bir tane boru görünüyor. Suyu oradan getirmiştik ama getirdiğimiz kaynak kurudu. Derenin suyu, dereden getirmeyi düşünmüştük. Hiç kurumayan dere biz bahçeyi tesis ettikten sonra ne yazık ki kurudu. Öyle olunca bahçemizde susuz kaldı. Bundan sonra inşallah o sorunu çözmüş olacağız. Bahçeyi canlandıracağız. Eksikliklerini gidereceğiz bu sene. Fidanların bakımını, bahçenin bakımını düzgün yapacağız. Aşı isteyenlere aşılarını yapacağız. Yeni fidan isteyenlere yeni fidanlar dikeceğiz. Böylelikle bahçeyi canlandırmak istiyoruz bakalım. Fidancının ve fidan satıcısının bize açtığı zararlar çok büyük. Bir kere yılların emeğini aldı götürdü. İkincisi yıllar sonra bile hala bahçede bir şey yok. Evet, kanalımızda bahçeye gelmek üzere bir 100 metre falan bir mesafemiz kaldı. Belki 100 metre bile değil. Üst tarafı ta yukarıda ağaçların, bu samanların, mavi samanların göründüğü yerde arka tarafta ağaçlar var. Oradan geliyor.
Burası tepe gibi görünüyor bahçemiz ama her ne kadar tepe gibi görünse de oranın kodu aşağı yukarı buraya denk. Buranın yüksek yerlerine, bu taban seviyesine denk bir kere. Ama yukarı seviyelerine birkaç metre yukarıda. Mesafe uzun ama öyle belirgin bir kot farkı yok. Hele bu alt seviyelere, kepçenin durduğu yerlere göre orası belki 7-8 metre kot olarak fazla yani yüksek. Suyun olduğu yer. Öyle bir avantajımız var. Motorlar zorlanmayacak oradan. Derin kuyu pompamız var fakat iki tane kuyumuz var. Biz oraya yan yana olan iki kuyuya güneş enerjili bir sistem düşünüyoruz. Olursa suyu güneş enerjisiyle iki kuyudan birden azar azar alıp bahçeye basıp bahçede bir havuzda, bir çukurda biriktirmeyi planlıyoruz.
Evet, kanalımız böyle uzuyor. Size tavsiyem böyle boru için kanal kazdırdığınızda kepçenin en küçük kovasını taktırın. Bu orta kovayla çalışıyor. Büyük, orta bir de küçük kovalar oluyor kanal için. Biz sabahtan aklımıza gelmedi. Önceki tarafı küçük kovayla kazmıştık ama orta kovayla daha yavaş. Kepçede biraz küçük zorlanıyor. Küçük kova olsaydı şimdi belki çoktan başa ulaşmış olacaktı. Evet, tarlasından geçtiğimiz komşularımıza zarar vermesin diye biraz derinliği 1 metre civarında tuttuk. Bazen tekli patlatma atıyorlar tabanı gevşetmek için. Onlar 70 santim falan indirenler oluyor. Büyük traktörler çıktı artık. O yüzden onlara zarar vermesin, onlar buraya zarar vermesin diye derinden götürüyoruz. Bir daha bir daha sıkıntı çekmeyelim diye.
Kullandığımız boru Anatolük mavi kangal boru. 63'lük boru. İki kuyudan 63'lük boruyu doldurursak, bahar mevsimlerinde su çok oluyor ama yazın su azalıyor. Muazzam bir su olur. O da herhalde bahçeyi, bunun gibi 5 tane bahçeye de sular. Eğer 63'lük boruyu doldurursa. Neticede ağaçların altına da yeraltı damlaması çekmeyi düşünüyoruz. Bütün ekipmanlarımız, malzemelerimiz hazır. Ama şimdi buralar buğday ekilecek. Buğday ekilecek oldukları için yani bir hafta 10 güne muhtemelen ekilmiş olacaklar. Ekilmeden hemen bizim borumuzu koymayı hedefliyoruz. O da bugün akşama kadar biter büyük ihtimalle. Borularımızı sereriz. Çukurlarımızı da kapatırız. Evet, buradan da bir dere geçiyor ama deremiz kuru dere. İşte boruları sermeye başladık buradan. 100 metrelik kangal borular, 63'lük. Evet. Orada da borularımız var. 400 metre hesap ettik arayı. 100 metre epey bir yere geldi. 400 metre muhtemelen tepeye kadar çıkacak.